Gizemli İngiliz grafiti sanatçısı Banksy'nin yeni eseri ortaya çıktı. Sanatçı Instagram hesabından Londra'daki grafitinin fotoğrafını paylaşarak eserin kendine ait olduğunu doğruladı.
Bina duvarına resmedilen bir dağ keçisi Londralıların ilgi odağı oldu. Çünkü çizimin arkasında gizemli grafiti sanatçısı Banksy var. Banksy bu kez İngiltere'nin başkentinde ortaya çıktı. Tuval olarak Richmond ilçesinde bir binanın duvarını kullandı. Kolonlardan birinin üzerine dağ keçisi resmetti. Banksy eserini Instagram hesabından da paylaşarak kendisine ait olduğunu doğruladı. Paylaşımı görenler bölgeye akın etti. Keçi grafitisinin fotoğrafını çekerek anı ölümsüzleştirdiler. Banksy İngiliz bir grafiti sanatçısı. Gerçek kimliği bilinmiyor. Eserlerini sadece ülkesinde değil, dünyanın dört bir yanında çiziyor. Banksy, Ukrayna'da savaş nedeniyle harabeye dönüşen binalarda da eserlerini resmetmişti. Banksy'nin açık artırmaya çıkarılan bazı eserleri ise yüz binlerce dolara alıcı buluyor.